Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün karşınıza Jack London'la geliyor olmanın heyecanını yaşıyorum. Biliyorsunuz Jack London'ı ne kadar sevdiğimi, değer verdiğimi bu kanalı takip eden arkadaşlar Harun Çelik'in vazgeçilmez yazarları deyince akla gelen yazarlardan, o birkaç yazardan birinin tabii ki Jack London olduğunu biliyorlar. Jack London, Stefan Zweig, Yaşar Kemal, Cengiz Aytmatov, Dostoyevski ve Victor Hugo. Bu adamlar hanımlarına pazar listesi yazıp verip gönderseler okurum. Ne yazsalar okurum. Oturdukları yerde karalasınlar, onu da okurum. Peki böyle bir giriş niye yaptım? Yani bu yazarlar ne yazarsa mutlaka okurum niye dedim. Şimdi size Jack London'ın Yol isimli eserinden bahsedeceğim arkadaşlar. Ve genelde biliyorsunuz bir eseri size tanıtırken mutlaka herkes okusun veya şunlar okusun, şunlar dilerse okusunlar gibi bazı söylemlerde bulunuyorum. Peki bin sekiz yüz doksanlı yıllarda Amerika'da bir büyük ekonomik kriz olur. Amerika bugünkü gibi çok zengin, müreffeh, varlıklı insanların yaşadığı bir yer değil. bin sekiz yüz doksanlı yıllarda bütün dünyayı sarsan o büyük ekonomik kriz Amerika kriz Amerika'yı da vurmuştur ve Amerika halkı açlıkla tanışmıştır. İşte tam da öylesi açlığın, yoksulluğun, sefaletin, insanların adeta açlıktan birbirini yediği o dönemde Jack London gibi asi bir ruhun on sekiz yaşında evini barkını ocağını nesi var nesi yok arkasında bırakıp kaçak bir şekilde tren yollarında yaptığı yolculukları anlatan. Peki bu yolculukları sadece Jack London mu yapıyordu? Tabii ki değil. Hobo denilen, yani bir anlamda evsiz, barksız, berduş, serseri, hercai, yani doğu terminolojisiyle söyleyecek olursak kalender bir topluluğun hikayesiydi bu. Ha işte sizin Jack London'ın bu yolculukları ne kadar ilginizi çeker ya da ne kadar çekmez ben bilmiyorum. Ama benim Jack London'ın yazdığı her şey mutlaka ilgimi çeker arkadaşlar. Ben bu kitabı ilk okuduğumda e, yıllar önce bu yoktu. Bu vardı. Jack London'ın bu Yol isimli kitabı, ki orijinal ismi The Road, yani Yoldur. Yıllar önce Alfa Yayınlarından Demir Yolu Serserileri isimli bu kitap olarak basılmıştı ve ben yine büyük bir heyecanla alıp okumuştum. Yine kanalımı takip eden arkadaşlar çok iyi biliyorlar ki C-, e, Jack London'ın bir eserini daha önce okumuş olsam da eğer o eseri Levent Cinemre çevirirse mutlaka ama mutlaka ama mutlaka o kitabı okumuş dahi olsam Levent Cinemre çevirisi gördüğümde derhal gider alır ve okurum. İş Bankası Yayınları Levent Cinemre işte yeniden bu kitabı çevirdi ve karşımızda. Tabii ki Levent Cinemre'nin İş Bankası Yayınlarından bunu çevirdiğini duyunca ben hemen koşa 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 Samsun'da Çiftlik Caddesi'nde bulunan İş Bankası Kültür Yayınları'na gittim. Oradaki arkadaşımıza Tarık'a dedim. Tarık, Jack London'ın yolu Levent Cinemre çevirmiş. Evet hocam, hemen aldım ve okudum. Arkadaşlar gerçekten ya Levent Cinemre babamın oğlu değil. Birebir tanışmam. İş Bankası Kültür Yayınları'yla hiçbir reklam ortaklığım yok. İnandığımı söylerim. Adam Jack London konusunda bir numara. Adeta Levent Cinemre ile Jack London örtüşmüş. O yüzden hemen gittim, heyecanla aldım, okudum. Şimdi kafanız karışmasın diye söylüyorum. Demir Yolu Serserileri ismiyle de basıldı. E malum biraz böyle insan ilgisini çeken bir başlık vermişler. Ki orijinal başlık bu değil. Bunu gördüğünüzde anlayın ki kitap bu. Yani Yol. Şimdi evet bahsettik. Levent Cinemre çevirdi dedik. Levent Cinemre çevirdiği bu eserin çok güzel dipnotlarla bunu süslemiş arkadaşlar. Çok ciddi bilgiler veriyor. Evet, bin sekiz yüz doksanlı yıllardır. Amerika'da büyük bir açlık, sefalet ve yoksulluk vardır. Peki Jack London'ın bin dokuz yüz yedi yılında basılan bu eseri sadece yani işte insanlar açtı, gençler böyle başı bozuk, çılgın işte trenlere bindiler. O şehir senin, o eyalet benim, o eyalet senin, öyle gezdi durdular. İyi güzel de bundan bize ne diyecek olursanız demezsiniz ya, hadi diyelim ki dediniz. Arkadaşlar bu esnada daha on sekizli, yani bu yarı otobiyografik bir eser. Yani tabii ki biraz kurgu da var içerisinde ama Jack London tam dokuz tane öyküde aslında kendi yaşadığı şeyleri anlatıyor. Çünkü bizzat bunu deneyimlemiş. Ya bu adamın yapısında var. Bu adam her eserinde bir şeyle mücadele veriyor. Yani Martine'den de kendiyle mücadele veriyor. Aristokrasiyle mücadele veriyor. Kendi amacına ulaşmak için çabalıyor. Ne bileyim Vahşetin Çağrısı'nda, ne bileyim işte Beyaz Diş'te doğayla, tabiatla.
Yaşamla bir mücadelesi var. Ne bileyim işte Deniz Kurdu'nda ve diğer o çılgın öykülerinde işte denizle, korsanlarla, yani adam sürekli bir şeyle mücadele ediyor. İşte burada Yol isimli eserinde de aslında aç ve yoksul kalmış insanların kapitalizm denen o canavarın midesinde hayatta kalabilmek için verdiği mücadeledir. Tamam, dıştan baktığında sadece bir serserilik, bir berduşluk, bir ayyaşlık, bir başıboşluk, bir hercailik, bir saldım dünyayı, sattım anasını formatı gözükebilir ama aslında kapitalizmle ciddi bir mücadele vardır. Ayakta durabilme mücadelesi, ekmek mücadelesi. Jack London'ın bu yolculuklarının eğer siz satır aralar, satır aralarını doğru okuyabilirseniz ciddi bir kapitalizm eleştirisi vardır. Ciddi bir hukuk nedir, adalet nedir, adalet sistemi eleştirisi vardır. Mahkeme karşısına çıkan aç kalmış insanları neye göre yargılar o mahkemeler? Neden aç olduklarını sorar mı? Hangi yazardı arkadaşlar? Unuttum bak şimdi heyecanla. Siz hatırlatın bana videonun altına yorumda. Hani diyor ya işte hani bir ekmek çaldım, o yüzden beni cezaevine koydular. Sonra her gün bana bir ekmek verdiler. Şu an hatırlayamadım. Siz hatırlarsanız bana da hatırlatın. Tıpkı o misal. Bir ekmek çaldığı için cezaevine konulurlar ama cezaevinde devlet onlara bakar. Adalet sistemi eleştirisi vardır. Tokların, açların halini anlamadığı eleştirisi vardır. Tok insanların yaşamından örnekler verir. Sonra aç insanların yaşamından örnekler verir. Birileri yediklerini kusarlar, aksırırlar, tıksırırlar diyor yani yiyin beyler yiyin. Bu haniyama sizin aksırıncaya, tıksırıncaya kadar yiyin diyor ya şair. Tıpkı onun gibi birileri aksırıncaya, tıksırıncaya kadar yemektedir. Ama birileri de açlıktan ölmektedir. Hani Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem komşusu açken tok yatan bizden değildir sözü var ya. Ha işte komşusu aç olanlar biraz parayı bulunca zenginlerin olduğu mahalleye taşındılar ya. İşte onun eleştirisini yapıyor Jack London. O yüzden sadece o mu? İşte emniyet güçleri, emniyet güçleri gerçekten emniyeti mi sağlıyorlar? Yoksa güçlülerin yakaladıkları o imtiyazları, ayrıcalıkları, sermayeyi korumak için mi varlar? Eğer siz hikayenin metin altını doğru okursanız sadece o vagondan o vagona, o vagondan o vagona atlayan bir serserinin hikayesi değil, bir toplumun hikayesini bulacaksınız o satırlarda. Ha Jack London bunu bir de bizzat kendisi yaşadığı için, yani kurgu değil, olayın içinde yaşamış. O lokomotiflere binmiş, o vagonlara binmiş, aç kalmış, susuz kalmış. E, efendime söyleyeyim, o ne deniyor onlara? Kondüktör mü deniyor tren görevlerine? Tren bekçilerine yakalanmış, dayak yemiş, cezaevine atılmış, dövülmüş, sövülmüş. O demir rayların üzerinde zıngır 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 soğuktan titremiş, dişleri birbirine vurmuş. O yüzden size hikayeyi o kadar gerçekçi bir şekilde anlatıyor ki sanki o kondüktör, sanki o tren bekçisi elini uzatsa kitabın arasından size uzanacak ve sizi ensenizden tutup yakalandın diyecekmiş gibi hissettiriyor size kim? Jack London. Evet, kitapta açlığı anlatıyor. İki gün aç kaldım, üç gündür açım. Ne kadar basit değil mi? İki gün aç kaldım. Bir, iki, üç, üç saniye. Üç gündür hiçbir şey yemedim. Bir, iki, üç, dört saniye. Söylerken ne kadar kolay. Ya gerçekten iki gün aç kalmak, dört gün hiçbir şey yememek. Bir dilim ekmeği özlemek nasıl bir şey? Hiç düşünebildiniz mi? Ha işte düşünmekle olmuyor. Jack London yaşamış, yaşadığınızı bize anlatıyor ve hissettiriyor. Ve Jack London'ın en sevdiğim özelliklerinden biri budur. Yani kendine böyle çok süs vermez. Kendini böyle çok mükemmel bir insanmış gibi ortaya sunmaz. Kaç tanemiz Jack London kadar ruhumuzun ve bedenimizin ve iç dünyamızın o en karanlık köşelerine tutup o feneri orayı aydınlatmayı veya bir mum ışığında veya bir kandille veya bir tepe lambasıyla, bir avizeyle veya güneşin bizzat kendisiyle o iç dünyamızın karanlık köşelerini bu kadar net aydınlatma cesareti gösterebiliriz ve onu kalkıp da yazabiliriz. Jack London kendi ruhunun ve iç dünyasının en karanlık köşelerini bile, o en vahşi, en ilkel, sadece hormonların artık sözünün sözünü söylediği o en ilkel halini bile büyük bir cesaretle yazabiliyor. Değil mi? Evet. Şimdi Jack London'ın bu Yol isimli eseri işte Amerika'daki diyelim açlığı anlatıyor. Bir de Uçurum İnsanları var arkadaşlar. Uçurum İnsanları yine Jack London'ın ama o Londra'da geçiyor. Yine aç insanlar, perişan insanlar. Kapitalizm işte Amerika'da, İngiltere'de kapitalist sistem kurulmuş. İşte Marx'ın dediği gibi o kompradorlar oluşmuş. O kapitalizm, emperyalistler, o tüketim araçlarına sahip olanlar işçileri eziyorlar, sömürüyorlar, iliklerine kadar hem de. İşte tam da böylesi bir dönemde mesela ben Marx'ın hep söylerim, Yani devrim, yani sosyalist devrim, Marksist devrim Amerika'da veya İngiltere'de olacak diye beklemesini oldu bitti anlayamazdım daha böyle eski eski zamanlarda. Diyelim ki üniversite yıllarımda. Fakat ne zaman ki bunu okudum, yani o kapitalizmin, o emek sömürüsünün, çünkü burası sanayileşmiş, İngiltere sanayileşmiş, Amerika sanayileşmiş. E orada işçi sınıfı var ve sömürü orada çok daha belirgin. Bu iki eseri okuduğumda, yani Yol'u ve o şey e, uçurum insanları, onları okuduğumda dedim ki Marx aslında devrimin burada olmalarını beklerken çok da haklıymış. Evet arkadaşlar, kitapla ilgili anlatacağım şey çok. Dediğim gibi yani bir tane Amerikalı yazarın on sekiz yaşındaki yıllarında yaşadığı tren yolculukları, serseri, bir şey oradan oraya savrulması sizi ne ilgilendirir, ilgilendirmez. Açıkçası onu ben bilmiyorum. Ona siz kendiniz karar vereceksiniz. Kitaptan bir iki tane alıntı yapıp bağlayacağım. Orada bir yer vardı benim çok hoşuma gitti. Şimdi bu aç kalıyorlar. Bütün zenginler bunlara kapılarını kapatıyor ya. Tam orada şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki yoksulun sonca, yoksulun diyor son çaresi en yoksula gitmektir. Yoksullar açları asla geri çevirmezler. Yoksullar açları asla geri çevirmezler. Orada diyordu ya, bir tek gün, bir tek gün bile bir diğerine benzemiyor. Her biri kendi öyküsünü yaşatıyor. Dün dünde kaldı cancağızım diyor ya Mevlana. Şimdi yeni şeyler söylemek lazım. Ya da Hazreti Peygamber'in iki günü birbiriyle eşit olan ziyandadır sözü gibi. Okurken altını kırmızı harflerle çizdiğim iki tane alıntı var. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bazen insanla diğer hayvanlar arasındaki farkın ne olduğunu düşünürüm. Ve bana göre insan kendi türünün dişisine kötü davranan tek hayvandır diyor. Kendi türünün dişisine kötü davranan tek yaratık diyor Jack London, insandır. Üstünde düşünülmesi gereken bir cümle. Köpeğe atılan bir kemik hayırseverlik değildir. Hayırseverlik siz de en az köpek kadar açken onunla paylaştığınız kemiktir diyor. Tıpkı İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye soruyorlar. Soruyor talebelerine. Diyor ki aç olsanız ne yaparsınız? Tok olsanız ne yaparsınız, ne yaparsınız diye. Tok olursak şükrederiz. Aç olursak sabrederiz diyor. İmam-ı Azam diyor ki hayır, doğrusu bu değil diyor.
Tokken de, açken de var olanı paylaşabilmektir. Aslında var ya, yani bu kaliteli insanlar kafalar aynı çalışıyor. Yani bu Bağdat'taki İmam-ı Azam olabilir. Efendime söyleyeyim, Orta Asya'daki Cengiz Aytmatov olabilir. <clears throat> Antik Yunan'daki Aristo olabilir. O insani üst bakış var ya. Farklı coğrafyada, farklı zamanda, farklı cümlelerle bir bakıyorsun abi, birçoğu aynı şeyi anlatıyor arkadaşlar. Evet, Jack London'ın Yol kitabıyla sizleri baş başa bırakıyorum ve ben arkadaşlar valizimi hazırlıyorum. Yakında uzun bir Özbekistan yolculuğuna çıkacağız. Kimlerle mi? Sizler, sizler gibi kitap dostu arkadaşlarımla. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın, dostça, barış içerisinde kitaplarla görüşmek üzere.